Başlamak üzere. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. İç kulvardan bir numaralı Kral Hakan, dış kulvardan Soprano, ortadan da Targutay öne atak yapmaya çalışan isimler. Bir numaralı Kral Hakan şimdi az farklı liderliği aldı. Dışında altı numaralı Targutay var. Bir buçuk boy kadar geride üçüncülükte sekiz numaralı Soprano. Daha sonra iki numaralı Nihavent. Bir boy kadar geride üç numaralı Basilo. Hemen dışında yedi numaralı Henna Göl. Bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Maden Dağı. Hemen içinde beş numaralı Şanslı Enes sırasıyla son sekiz yüz metreye girilmek üzere. Liderliği Targutay aldı. Şimdi farkı da bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Bir numaralı Kral Hakan takipte. Üçüncülükte sekiz numaralı Soprano var. Bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Nihavent. Daha sonra yedi numaralı Henna Girl. Onların bir boy kadar gerisinde üç numaralı Basilo. Daha sonra dört numaralı Maden Dağı. Bir buçuk boy kadar geride Şanslı Enes sırasıyla son altı yüz metreye giriliyor. altı numaralı Targutay bir buçuk iki boy farkla liderliğini koruyor. İkinciliğe dıştan yaptığı ataklarla sekiz numaralı Soprano sokuldu. Bu şekilde viraj dönüldü. Bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor Targutay. İçeriden şimdi iki numaralı Nihavent onu yakalamaya çalışıyor. Daha geriden Henna Girl'ün en dış kulvardan Maden Dağı'nın çabalarıyla Safkanlar son üç yüz metreye girdi. iki numaralı Nihavent yarışın liderliğini alıp farkı bir buçuk boya kadar çıkardı dışına. yedi numaralı Henna Girl atak yaptı. Bariyer dibinde Basilo en dış kulvarda Maden Dağı var. Son yüz elli metreye girilirken iki numaralı Nihavent bir boy farklı önde. Dışarıdan yedi numaralı Henna Girl geliyor. Nihavent önde. Henna Girl geliyor. Nihavent kazanıyor. yedi numaralı Henna Girl yarışın ikincisi oldu. üç numaralı Basilo üçüncü, dört numaralı Maden Dağı dördüncü, beş numaralı Şanslı Enes de yarışı beşinci olarak tamamladı. iki numaralı Nihavent Kadir Tokaçoğlu ile kazandı.